Merhaba çocuklar, ben Hakan Coşkun. Bugünkü dersimizde 3. sınıf matematik simetri konusunu işleyeceğiz. Haydi başlayalım bakalım. Çocuklar, Selimcan isminde bir arkadaşımız var ve banyo yapmayı çok seviyor. Banyodaki aynada kendini izlemeyi ise bayılıyor. Bakın, Selimcan denilen yaramaz bu. Bu yaramaz arkadaşımız banyo yaparken aynadan kendine bakıp sanırım fırça atıyor. Kendine kızıyor. Evet. Selimcan aynaya bakınca kimi görüyor olabilir? Tabii ki kendisini görüyor. O karşıda gördüğü canavar aslında birebir kendisi ama o henüz farkında değil. Yaramaz Selimcan. Devam edelim. Aynaya bakan kişi kendini görür. Ayşe de bunu merak edip aynanın karşısına geçmiş, kendi yansımasını şekilde gördüğünüz gibi izliyor. Çocuklar, burada şunu yapmanızı istiyorum. Videoyu durduracaksınız. Evinizde varsa büyük boy aynanın karşısına geçeceksiniz. Aynaya şöyle bir bakacaksınız. Kimi görüyorsunuz? Kendinizi görüyorsunuz. Ne yapacaksınız? Kafayı bir yanaştırın aynaya. Sonra uzaklaştırın. Elinizi uzatın. Geri çekin. İki elinizi uzatın. Geri çekin. El sallayın. Nanik yapın. Bir şeyler yapın. Sonra tekrar gelin. Videoyu devam ettirin. Biz devam edelim bakalım. Evet. Aynanın karşısında kim ya da ne varsa aynadaki görüntü onun tıpkısının aynısıdır. Aynaya olan uzaklığı da aynıdır. Az önce aynanın karşısına geçtiğiniz zaman elini uzattığında o el de sana yaklaştı. Kafanı uzattın, aynaya yaklaştırdın, görüntü de sana yaklaştı. Görüntüden uzaklaştın, aynadaki görüntü de senden uzaklaştı. Evet, simetri böyle bir konu. Aslında çok eğlenceli bir konu. Birazdan eğlenmeye başlayacağız. Su da tıpkı ayna gibi görüntüleri yansıtır. Resimde suyun içinde kaç tane ördek var sizce? İlk bakışta burada iki ördek varmış gibi gözüküyor. Ama gördüğünüz gibi bir ördek var. Ve şurada bakın, şurada suya batmış. Şu geri kalan kısım sudaki yansıması. Su ayna görevi görüyor değil mi? Bakın burada şuradan suya batmış. Şu üstteki ördeğimiz, alttaki ise ördeğimizin birebir yansıması. İşte simetri aslında yansımadır çocuklar. Bu ders bu yansımayı simetri adı altında işleyeceğiz. Devam edelim. Bu manzara resminin suda yansıması nasıl olurdu? Merak ediyor musunuz? Bakın çocuklar, şurada su var. Onu şimdilik kaldırdım. Birazdan açacağım. Sizce bu resmin şu altta biraz sonra çıkacak olan sudaki yansıması nasıl olur? Evet, tahminlerinizi alayım. Hemen gösteriyorum.
Süpersiniz. Açalım bakalım. Bakın burada suyumuz var. Şuradan dikkat edin, şu ağacın yansıması, şu ağacın yansıması, bu ağacın yansıması birebir. Bak şu taşın yansıması, şu ağaç, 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 ağaç ve dağ. Dağın yansımasını görüyorsunuz. Devam edelim. Aynadaki görüntüler karşısındakinin ikizi gibidir. Bakın burada da şu tam ortada bir aynamız var. Aynamızın fotoğrafını çekmişiz. Bu çocuğumuz, bu da aynadaki görüntüsü. Fotoğrafını çekip yan yana indirmişiz. Bakın yüzlerine bakın. Birebir aynı. İkiz gibi. Evet. Bir cismin aynada yansıyormuş gibi görüntüsünün oluşmasına simetri diyoruz. Demek ki simetri neymiş? Aynadaki görüntümüz. Demek ki simetri neymiş? Aynada karşımızda gördüğümüz şey var. Bir varlığın aynadan yansıması. Evet, devam ettikçe daha güzel anlayacaksınız. Çocuklar burada bir kuşumuz var. Bakın bu kuşun şurada bir ayna olduğunu düşünürsek, aynaya baktığını düşünürsek, sizce bu taraftaki görüntüsü nasıl olur? Bu resmin aynısının burada olması mı? Bakalım. Evet, aynısı ama birbirlerine bakıyor. Gagadan birbirlerine yapışmış gibi gözüküyor. Bak tam bu ortada bir ayna var ise, tam bu ortada bir ayna var ise aynadan görüntüsü aynen bu şekilde olur. Bak gaga aynaya çok yakın olduğu için görüntünün de gagası çok yakın. İşte kuyruk uzakta olduğu için görüntünün kuyruğu da aynadan uzakta. Devam edelim. Doğada birçok canlının üzerinde simetriyi görebiliriz. Bakın burada bir yaprak görüyorsunuz. Çocuklar simetri aslında güzelliktir. Yani nesnelerin daha güzel gözükmesini sağlar. Bakın burada bir yaprak görüyorsunuz. Bu yaprağı şuradan böldüğümüzü düşünelim. Tam şu çizgisinden, damarından, ana damardan kestiğimizi düşünelim. Bakın. Bakın buradan kestik. Tam karşısındaki parça görüyor musunuz? Şunun birebir aynısı. Aynısı. Bak bu çizgi burada da var. Bu çizgi burada da var. Bu çizgi burada da var. Ve bu çizgi burada da var. Bak gördün mü? Birebir aynı görüntü, sanki arada ayna varmış gibi yansıması, simetri hoş. Bakın vücudumuzda da çocuklar, dikkatle beni izleyin. Bak şimdi iki tane elimizi birbirine yapıştırıyoruz. Yapıştırıyoruz. Avuçlarımızın içine bir dikkatle bakalım. Ne görüyorsunuz? Bir avucumuzun içi diğer avucumuzun içiyle birebir aynı. Hatta şu arada ayna varmış gibi düşünün. Bakın elimizi birbirine yapıştırdığım zaman, birleştirdiğim zaman, bak birleştirdiğim zaman tüm çizgiler üst üste geliyor. Elimin içindeki bütün çizgiler üst üste geliyor. Dikkatle bak.
Evet, insanoğlu da bir simetri üzerine yaratılmıştır. Bakın. Birebir. Kafamı tam ortadan kestiğimi düşün. Tam ortadan. Tam ortadan kestim. Bu tarafta göz, bu tarafta göz. Burun deliği, burun deliği. Ağzımın yarısı bu tarafta, yarısı bu tarafta. Kulağımın biri burada, biri burada. Simetri. İnsan vücudunu tam ortadan kestiğimi düşün. İki aynı görüntü, birbirinin simetrisi olduğunu göreceksin. Evet, bakalım. Bir cismi ortadan ikiye eşit olarak bölebiliriz. Cismi iki eşit parça ayıran bu doğruya simetri ekseni ya da simetri doğrusu adı verilir. Demek ki aradaki aynaya biz ne diyormuşuz? Simetri doğrusu diyormuşuz. Yani dedik ya az önce, bu arada bir ayna olduğunu düşünün. Şu ara, şu ara simetri doğrumuz. Bu çizgiye göre katladığında, elin yani bu aradaki çizgiye göre katladığında, simetri doğrusuna göre katladığında simetriyi görebiliyormuşuz. Devam ettiğimizde biraz daha örneklere daha güzel anlayacaksın. Bakın burada bir kelebek var. Sizce bunun nereden bölersem birebir yansımasını görürüm? Bakalım. Evet, buraya simetri doğrusunu çizersem, aynaya buraya koyarsam, bakın bu taraftaki görüntü ile bu taraftaki görüntü birbirinin aynısı. Eğer bu çizgiyi şöyle çekseydim aynı olur muydu? Aynı olmazdı. Bu tarafta anten var, bu tarafta anten yok. Aynı olmaz. Demek ki simetri eksenini, simetri doğrusunu nereye çekeceğim? Tam bu ortaya çekeceğim. Bu ortadaki görüntüye göre birbirinin simetrisi olacak görüntümüz. Devam edelim örneklere. Bir kağıdı ikiye katlayarak ya da defterimizin bir sayfasına bir miktar boya damlatıp diğerinin üzerine kapatıp açtığımızda birbirinin simetrisi olan iki şekil elde edebiliriz. Bakın. Burada bir defter görüyorsunuz. Bu tarafa boya damlatmışız ve buradan katlamışız. Tam buradan katlamışız. Bakın burası bizim simetri doğrumuz. Bunu da üzerine katlamışız ve açmışız. Biz bunu okulda yapıyoruz. Hangi derste yapıyoruz? Resim dersinde çocuklar. Muhakkak sınıfta yapmışsınızdır. İp baskısı. Bir hatırlayın bakalım ip baskısını. İpi uzatıyorduk. Boyuyorduk istediğimiz renge. Kağıdın üstüne indiriyorduk. Kağıdın üstüne katlayıp biraz bekleyip bir de kitap indirip sonra yavaşça ipimizi çekiyorduk. Ondan sonra sayfayı bir açıyordunuz. Katladığınız yerden iki tarafta da aynı görüntü çok güzel bir şekilde görebiliyordunuz. Hadi ders bittikten sonra evde bunu sulu boyayla annenizin veya babanızın yardımıyla da deneyebilirsiniz. Çok güzel görüntüler elde edeceksiniz. Bakın burada bu çizgi bizim simetri eksenimiz. Simetri doğrumuz ve görüntü bu bizim görüntümüz. Bu ise simetrisi. Bakın birebir şuradan bak, bunun uzaklığı bu ucun uzaklığıyla bu ucun uzaklığı aynı. Şu kuyruk kısmının uzaklığı ile simetri eksenine şu kuyruk kısmının uzaklığı aynı olmak zorunda.
Evet. Simetri ekseni resmi iki eşit parçaya bölmelidir. Görüntüler simetri eksenine eşit uzaklıkta olmalıdır. Bakın burada bir çivi ve simetri eksenimiz var. Bak buradan katladığım zaman kağıdı bu iki resim birbirinin üstüne gelir. Yani bu tepe çivimizin tepesiyle bu tepe birbirinin üstüne gelir. Uç noktasıyla uç noktası birbirinin üzerine denk gelmek zorunda. Ve bu ekseni biz simetri ekseni diyoruz, simetri doğrusu diyoruz, simetri çizgisi diyoruz. Bakın doğada dedik ya birçok yerde var. İnsanın yapmış olduğu araçlarda da simetri eksenine karşılaşıyoruz. Çünkü simetri güzellik demektir. Bakın bir uçak düşünün. Uçağı tam ortadan ikiye böldüğüm zaman bu çizgi simetri ekseni oluyor. Üst taraf ile alt taraf birbirinin birebir aynısı. Bu bina şu ortaya simetri ekseni çektiğim zaman bakın bu bir kağıt gibi düşün. Katladığımda bu görüntü ile bu görüntü tam birbirinin üstüne denk gelir. Burada ne var? Üçgen prizma. Üçgen prizmayı şuradan şöyle böldüğümü düşünün. Ortadan ikiye kestiğimi düşünün kırmızı çizgiden. Bu parçayla bu parça birbirinin aynısıdır. Simetri ekseni resmi iki eşit parçaya bölmelidir. Bakın burada 4 tane resmimiz var. Simetri eksenlerini çizelim bakalım. Zaten böyle ipucu olsun diye de kesik kesik çizmişim. Bakın birinci simetri eksenimiz bu. Kağıdı tam buradan katladığım zaman şu dörtgen bu dörtgenin tam üstüne gelir. Bakın bunu buradan katladığım zaman bu şekil bu şeklin tam üstüne denk gelmek zorunda katladım. Şöyle kağıdı katladığımı düşün. Yani bir tarafta bir şekil, bir tarafta bir şekil. Tam ortadan katladım. Şekil birbirinin üstüne gelir. Bakın burada çocuklar mesela şu uç simetri eksene kaç kare uzaklıkta? 1, 2, 3, 4 kare uzaklıkta. 4,5 kare uzaklıkta. Burada 1, 2, 3, 4, 4,5 kare uzaklıkta. Birebir aynı. Şunda bakın. Bu üçgeni tam bu çizgiden katladığım zaman bu üçgenin üstüne gelir. Yine aynı şekilde bu dörtgenimizi tam bu simetri ekseninden katladığım zaman birbirinin üzerine gelir. Simetri ekseni resmi iki eşit parçaya bölmelidir. Bakın burada bir el işareti var. Simetri eksenimiz bu kağıdı buradan katladığımda iki el birbirinin üzerine gelmek zorunda. Bakın baş parmak baş parmağın üstüne gelir. İşaret parmağı işaret parmağın üzerine gelir. Orta parmak orta parmağın, yüzük parmağı yüzük parmağın üzerine gelir. Ve serçe parmak ise serçe parmağın üzerine gelir. Az önce gösterdiğimiz elimiz simetri ekseninden katladığın zaman bütün çizgiler, parmaklar, bakın serçe parmak, yüzük parmağı, orta parmak, işaret parmağı ve baş parmak. Evet.
Simetri ekseni nereye çizilmelidir? Çok da şunu bir düşünün bakalım. Biraz bekleyeceğim ya da isterseniz videoyu burada durdurabilirsiniz düşünmek için. Bu kağıdı, şu resmi öyle bir yerden katlayalım ki iki resim birbirinin üstüne yapışsın. Düşün, nereden kesebiliriz? Evet, süpersiniz. Tam buradan kestiğim zaman ya da katladığım zaman bu resim bu resmin tam üstüne denk gelir. Bu çizgiye biz ne diyorduk? Simetri ekseni diyoruz. Simetri ekseni diyoruz. Ve bu resim bu resmin simetridir diyoruz. Aynadaki görüntüsüymüş gibi düşünün. Sanki aynaya bakıyormuş gibi. Evet, bu kuzucuk simetri ekseni nereye çizmem lazım? Eğer buraya çizersem bunu bunun üstüne katladığımda olmaz. Nereye çizeceğim? Tabii ki buraya. Burada simetri eksenini buraya çizersem ve kağıdı bu çizgi üzerinden katlarsam, şöyle yaptık. Katladığım zaman kuzucuk birbirinin üzerine denk gelecektir. Evet, simetri ekseni nereye çizmelidir? Bakın bu kız, bu peri galiba. Peri aynadan kendine bakıyormuş gibi düşünmemiz lazım. Bu durumda aynayı nereye indirmemiz gerekiyor? Ayna nerede olabilir? Evet, burada olması gerekiyor. Bura bizim simetri eksenimiz, birebir aynısı gördüğünüz gibi. Bütün püsküller, püsküller. Bakın bu bacağı, bacağı, işte kafa, kafa. Mesela şurada daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Sanırım küstüm çiçeği bu. Küstüm çiçeği bu üst üste gelmelidir. Evet. Çocuklar, geometrik şekillerinde simetri eksenleri vardır. Zaten matematikte daha çok biz geometrik şekiller üzerinden konuşacağız. Burada gördüğünüz yeşil alan bir dikdörtgensel bölge, dikdörtgen şeklindeki bir bölge. Bunun simetri ekseni burası ve burasıdır. Öğretmenim köşegen olamaz mı? Hayır, köşegen olamaz. Köşegenden katladığın zaman bu şekil, bu üçgen tam bu üçgenin üzerine gelmez. Dikdörtgende olmaz. Ama biraz sonra göreceğiz, karede olabilir mesela. Bu dikey çizgi ve yatay çizgi bizim simetri eksenlerimiz. İki tane simetri eksen çizebiliyoruz dikdörtgene simetrisini oluşturabilmek için. Şimdi örneklere bakalım. Simetri eksenlerini dikkatli ve doğru yere çizmeliyiz çocuklar. Bakın bu üçgende simetri ekseni budur. Bunu tam bu çizgi üzerinden katladığım zaman şekiller birebir birbirinin üzerine gelir. Peki öğretmen buradan katladığım zaman çocuklar bu üçgende olmaz. Bu üçgende olmaz çünkü bu ikiz, şu kenarları eşit olan bir üçgen. İkizkenar üçgen diyoruz biz buna. Bunda şöyle bir simetri ekseni çizersen şekil birbirinin üzerine denk gelmez. Bunu da evinizde Kareli deftere güzel bir üçgen çizerek deneyebilirsiniz. Tam o çizgiden bir katlayın bakalım. Çizgiler üst üste geliyor mu? Bir de şuradan katlayın, üst üste geliyor mu? Birazdan örneklerle göstereceğim. Bakın burada bir karemiz var. Az önce dikdörtgende ne dedik? Köşegenler simetri ekseni olmaz dedik. Ama karede olur. Neden? Bakın bak, dikey bir simetri ekseni, yatay bir simetri ekseni ve köşegenden köşegene simetri eksenleri. Kareyi buradan katlarsan bu şekil bu şekli tam üstüne gelir. Buradan katlarsan bu şekil bunun tam üstüne gelir. Köşegenden katlarsan bu üçgen tam bu üçgen üzerine gelir. Evet, devam edelim. Bu üçgende ise çok az önce dedik ya, bu üçgende şu köşe simetri ekseni olamaz. Ama bu üçgende olabilir. Neden? Çünkü bu üçgenimiz bizim eşkenar üçgen. Yani bütün kenar uzunlukları aynı. Burada bu kenar 10 santim ise bu kenar da 10 santim ama alt tarafı 7 santim olan bir üçgen. Fakat bu üçgende bütün kenarlar aynı. Yani burası 10 santimetre ise burası da 10 santimetre, burası da 10 santimetre. Böyle olduğu zaman bu tür simetri eksenleri çizebiliriz. Bazı şekillerin simetri ekseni bir taneden fazla olabilir. Bakın burada güzel pembe bir çiçek görüyorsunuz. Çiçeğimizin simetri ekseni budur. Buradan katladığım zaman bu yaprak bu yaprağın üzerine, bu yaprak bu yaprağın üzerine gelir. Peki bu çiçeğimizi başka simetri eksenlere, bu çiçeğimize başka simetri eksenleri çizebilir miyiz? Düşünün bakalım. Videoyu durdurun, gelin yakından bir bakın bakalım. Çizebilir misiniz? Baktıysanız bir geçelim. Evet, süpersiniz. Eğer bunu tahmin edebildiyseniz bu işi yavaş yavaş öğreniyorsunuz demektir. Buradan da buradan da ayrı ayrı simetri eksenleri çizebiliriz. Peki bitti mi? Sanki daha var gibi. Biraz daha düşünün bakalım bulabilecek misiniz? Videoyu durdurun ve düşünün. Bulmaya çalışın. Bulursanız videoyu devam ettirin bakalım. Evet, bakın. Bakalım. İşte bu. Bu aralardan da simetri eksenleri çizilebilir. Çiçeğimizi buradan katladığımız zaman bu üç yaprak bu üç yaprağın üzerine gelecektir çocuklar. Bulabilenler bu işi kavramış demektir. Harflerin de simetri doğrularını çizebiliriz. Bazı harflerimizin de simetri doğruları vardır. Burada büyük harflerden işte görüyorsunuz B, M, A, E, K, V, U ve D harfleri var. Bunların simetri eksenlerini bulmaya çalışalım. B harfinin simetri ekseni burası. M harfini bulun bakalım. Süper, burası. A harfinin simetri ekseni. Nereden katlarsam şekil birbirinin üzerine gelir. Aferin, bulmaya başladınız. Süper. E harfinin Çok güzel. K harfi simetri ekseni. Buradan katladığım zaman şekiller birbirinin üstüne biner. V harfi, U harfinin simetri ekseni ve D harfinin simetri ekseni. Bakın çocuklar, mesela U harfini buradan bölebilir miyim? Hayır. Buradan katladığım zaman üst üste gelmez. Dikey simetri ekseniyle kesmem gerekiyor. Örneklerimize devam edelim. Geometrik şeklinde simetri doğrularını doğru yerden çizmeliyiz. Bakın burada bu bir kare. Dikey, yatay ve çapraz simetri eksenleri çizebiliriz. Buna biz paralel kenar diyoruz. İleride göreceksiniz. Bu dörtgenimizin simetri eksenlerini bu şekilde. Üçgenimiz, dikdörtgenimiz az önce dedik. Bakın karede köşegenler var ama dikdörtgende yok. Bu sekizgenimiz, sekizgenin simetri eksenleri. Bu eşkenar bir üçgen. Bütün kenar uzunlukları aynı olan bir üçgen olduğu için simetri eksenlerimiz. Evet, bu şeklimizin simetri ekseni, okumuzun simetri ekseni, yamuğumuzun simetri ekseni. Çocuklar bu şeklin simetri ekseni yoktur. Yani köşeden köşeye çektiğimiz zaman üst üste gelmez. Yukarıdan aşağıya çektiğimiz zaman üst üste gelmez. Yatay çektiğimiz zaman üst üste gelmez. O yüzden bu şeklimizin simetri ekseni, bu paralel kenarımızın simetri ekseni yoktur. Aşağıda geometrik şekillerin simetrilerini bulup söyleyelim. Şimdi burada bir üçgenimiz var. Önce şu soruyu bir çözelim. Videoyu burada bir durdurun. Buradan bir simetri ekseni çizelim. Çizdik. Bu simetri eksenine göre bu üçgenimizin simetriği bunlardan hangisidir? Evet, duyar gibiyim. Bravo, süpersiniz. Demek ki cevabımız C şıkkı. Gelelim buna. Bu şeklimize bir simetri ekseni çizelim. Bu tür sorularda önce simetri eksenini çizmemiz lazım. Çizdikten sonra bu mu, bu mu, bu mu? Evet, süpersiniz. Gördüğünüz gibi doğru cevabımız B şıkkı olacaktı. Devam edelim. Hangi harfin simetrisi doğru çizilmiştir? Bakın burada çok güzel bir örnek. Bakın bu A harfinin simetri doğrusu böyle, simetri ekseni böyle. Karşısında simetrisi olarak bunu çizmiş. Doğru diyenler, yanlış diyenler. Evet, bakın bakalım. Bunun tam bu çizgiden katladığım zaman A harfinin üst üste gelir mi? Öncelikle düşünmem gereken şey bu. Burada şöyle bir kalem alayım elime. Burada katladığım zaman normalde A'nın alt tarafı böyle, şöyle biraz kötü çizeceğim ama anlamaya çalışın.
Normalde katladığımda A harfinin böyle çıkması gerekiyordu. Ama ters olmuş. Demek ki bu olamaz. B harfine bakalım. Tam buradan katladığım zaman, tam şuradan katladığım zaman nasıl olması lazım? Şu düz çizginin burada olması gerekiyor. Ve yuvarlak kısımlarının ise bu tarafta olması gerekiyor. Demek ki bu da olamaz. Doğru cevabımız neymiş? Bu da olamaz. Doğru cevabımız M harfiymiş. Doğru cevabımız M harfiymiş. Gördüğünüz gibi tam bu simetri ekseninden çizdiğim zaman, karşısına birebir yansıyacak. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdaki resmin simetriği hangisidir? Bakın burada bir kedicik var. Simetri doğrumuz bu çizgi, bu yeşil çizgi. Bu yeşil çizgiden katladığım zaman A şeklinde mi olur? B şeklinde mi olur? C şeklinde mi olur? Düşün bakalım. Evet, süpersin. Süpersin. Demek ki C şeklinden olur. Güzel. Bu simetriyi C şeklindeki kedicikti. Hangi şeklin simetri doğrusu yoktur? Çok var. Ne demiştik? Dikdörtgenin simetri doğrusu yatay ve dikey. Bakalım. Cevap geldi. B seçeneği. Bakın dikdörtgeninki dikey ve yatay. C şıkkındaki şeklimizin dikey ve yatay simetri doğruları var. Ama B şıkkında buradan katlarsam bu kesik uçtan dolayı, şu uçtan dolayı buranın kesik olması gerekiyordu. Değil. Buradan katlarsam yine kesik uç, buranın kesik olması gerekirdi ama değil. Dolayısıyla B şıkkındaki şeklimizin simetri ekseni yoktur. Evet, C şıkkındaki şeklimizin diğer bir simetri doğrusu. Bir simetri doğrumuz daha var. Buradan da katladığımız zaman simetrisini elde etmiş olacağız. Hangi harfin simetri doğrusu çizilebilir? Çocuklar, R harfinin simetri doğrusunu çizebilir miyiz? Şöyle çizersem olmaz. Böyle çizersem olmaz. Y harfinin, L harfinin, O harfinin düşün bakalım. Evet, Y harfini böyle çizemem ama şöyle çizebilirim. O harfi nasıl çizebiliriz? Böyle çizebiliriz. Böyle çizebiliriz. Daha da çizebiliriz. Yani şöyle şunlar da var tabii ki. Kontrol edelim. Evet. Y harfimizin simetri doğrusu ve O harfimizin simetri doğruları. Süper.
Hangi harfle simetri doğrusu çizilemez? Kontrol edin bakalım. Videoyu durdurun. Yaklaşın bir kontrol edin bakalım. Simetri doğrusu çizilemez. Bakalım. Hiçbirine simetri doğrusu çizilemez. Çünkü Ş harfine böyle çizersem karşılığı birbirinin aynısı değil. Böyle çizersem aynısı değil. F aynı değil. İki taraf aynı değil. P aynı değil. Aynı değil. J aynı değil çocuklar. Simetri doğrusu hiçbirinde çizemeyiz. Devam edelim. Aşağıdaki şekillerden hangisinde simetri ekseni doğru olarak çizilmiştir? Ne demiştik? Simetri ekseninden şekli katladığımız zaman karşısındakiyle birebir aynı olmak zorunda. Hangi şeklimizde aynı? Bakın şuna bir bakın. Şunu da buradan katladığım zaman bu buraya kadar katlanacak. Gerisi boş kalacak. Bunu buradan katladığım zaman bu köşe katlanmayacak. Şuraya gelecek bu şeklimiz katlanacak. Burası kapanmayacak. Ama dikdörtgenimizi yatay simetri ekseniyle simetri doğrusuyla kesebiliriz. Evet, resimdeki simetri ekseni nereye çizilmelidir? Aynayı nereye koyarsam iki resim birbirinin aynısı olacak. Böyle koyamam. Süpersiniz. Evet, budur. Güzel, devam edelim. Resimde simetri ekseni nereye çizilmelidir? Ekseni nereye koyarsam iki resim birbirinin tıpatıp aynısı olur. Evet. Aynen. Buraya koyarsam simetri eksenimi buradan çizersem her iki resim birbirinin aynısı olacaktır. Resimdeki simetri ekseni nereye çizilmelidir? Evet, burada bir süveter var. Bakın böyle çizersem bu kollar yaka kısmı burada olmadığı için olmaz. Yine dikey bir simetri ekseni çizmek zorundayım. Bakın buradaki şekil ile buradaki şekil birbirinin birebir aynısı. Çocuklar beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.